on. Osmanlı Devleti'nde Yahudiler. Önceki iki bölümde Yahudi diasporasının Avrupa'da karşı karşıya kaldıkları baskılara ve Yahudi düşmanlığına varan hareketlere değinildi. Bugünse Osmanlı Devleti'ndeki Yahudilere İspanya ile Portekiz'den getirilen Yahudilerin iskanına yer verildi. İstanbul'un fethi sonrasında Osmanlı Devleti Bizans Yahudileri ile Karay cemaatine, keza kökleri Almanya ile Doğu Avrupa'ya dayanan Aşkenaziler ve yine İtalyan Aşkenazilerine ev sahipliği yaptı. Yani İspanya ve Portekiz'deki Sefarad Yahudileri getirilmeden önce de Osmanlı topraklarında Yahudiler cemaat halinde ve gayrimüslim tebaa olarak yaşıyorlardı. Osmanlı Devleti'ne İspanya ve Portekiz'den Yahudi göçleri. Sultan ikinci. Beyazıt döneminde Romalılarca İspanya ve Portekiz'e sürgün edilen Yahudilere kucak açılarak ağırlıklı olarak Selanik, Romanya, İzmir ve Filistin bölgesine yerleştirildiler. Bu Yahudiler beraberlerinde sahip oldukları zanaatlarını, matbaalarını, ticari ve benzeri hünerlerini de birlikte getirmişlerdi. Sefarad Yahudileri olarak bilinen bu İber Yahudileri Osmanlı topraklarına göç ettikten sonra Osmanlı Yahudi cemaati olarak dini, ilmi ve kültürel açıdan dünya Yahudiliğinin lideri konumuna yükseldi. Bu cemaate bin beş yüz on yedi yılında bölgeyi Osmanlı hükümdarı Yavuz Sultan Selim'in Filistin'i kontrol altına almasıyla yeni Yahudiler de katıldı. Filistin'deki bölge idari olarak dört alt bölgeye bölünerek Şam'a bağlandı. Kudüs ve çevresinde düzen tesis edilerek tüm dinlere mensup halklara özgürlük tanındı. Bu ortamın etkisiyle bölgedeki Yahudi varlığı ve kültürü yeniden yeşerdi. Yahudi dinsel çalışmaları diasporadaki diğer Yahudilere de gönderilerek kültür birliğinin sağlanmasına faydalı oldu. Zımmi statüsündeki Yahudiler özellikle Fatih Sultan Mehmet, ikinci. Beyazıt, Yavuz Sultan Selim ve Kanuni Sultan Süleyman gibi padişahların idaresinde ve ilk defa Fatih tarafından irat edilip sonraki dönemlerde yenilenen tolerans fermanları yardımıyla diledikleri bölgelere yerleşip diledikleri mesleği icra etme, seyahat yapma, inançlarını uygulama, eğitim ve kültür teşkilatlarını kurma, hatta yeni sinagog tesisi gibi görülmemiş bir serbestliğe sahip olmuşlardı. Bilhassa İspanya'dan getirilen Yahudiler bankacılık, ticaret, liman ve gümrük idaresi, silah üretimi, dokumacılık ve dericilik konularında son derece deneyimliydiler. Matbaa tekniğini de getiren bu Sefarad Yahudilerinin Osmanlı topraklarına intikalinin ardından İstanbul'da gene on altıncı yüzyılın ikinci yarısından itibaren Selanik gibi en önemli Yahudi merkezi haline gelmişti. bin dört yüz doksan üçte İstanbul'da ilk matbaa kurulmuş, pek çok Yahudi klasiği basılmıştı. bin beş yüz on beşte Selanik'te kurulan matbaaya ilaveten kütüphaneler, akademiler, doğal bilimlere yönelik okullar ve mistik çalışmaları İstanbul'da yarış halindeydi. Haftalık gazete bile basan Selanik'in bu yeni sakinleri Osmanlı Devleti'nde İbrahim Müteferrika tarafından bin yedi yüz yirmi yedide resmen kurulan matbaadan en az iki yüz on iki yıl önce matbaayı Türk topraklarına getirmişlerdi. Bugünkü İsrail sınırları içinde kalan Safet'te büyük Yahudi mistiklerinin yetiştiği önemli bir Kabala merkeziydi. Önemli Yahudi aileleri içerisinde elçilik, mali işler, eyalet yöneticiliği, sarraf başlık, saray hekimliği ve danışmanlık gibi görevlere getirilenler oldu. Şubat bin sekiz yüz otuz beşte Musevilerin statüsüne verilen yeni bir düzenle ruhani lider Hahambaşı resmen tanınıyordu. Ancak Ermeniler ve Rumlar tarafından ezildikleri de oluyordu. Örneğin bin sekiz yüz kırkta Şam'da çıkan olaylarda birçok Musevi öldürülmüştü. Bu durumu öğrenen Avrupa'daki Museviler bulundukları ülkelerde galeyana gelerek Osmanlı yönetimini suçlayıp kardeşlerinin uğradığı can ve mal kaybının korunması çağrısında bulunuyorlardı. O dönemde İngiltere'nin Musevileri Sir Moses Montefiore İstanbul'a gelerek padişahtan Musevilerin korunmasını istemiş, sonuçta bir fermanla Musevilerin korunması buyurulmuştu. Rusya, Romanya ve Balkan üzerinde Musevi karşıtı yasalar ve Musevilere karşı yapılan zulümler yaşanırken Osmanlı'da Museviler genellikle çarpıcı bir tolerans ve adalet havası içerisinde yaşıyorlardı.